Evet, This War of Mine'a hoş geldiniz. Ee, şimdi videoya başlamadan önce şunu söylemek istiyorum. Ee, yirmi dördünde başlayan bir olay oldu. Ee, eleven bit Studios, bu oyunun kurucusunun stüdyosu işte, kurucuları. Ee, yirmi dördünde başladı ve üç Mart'a kadar devam edecek. Ee, bir hafta boyunca bu This War of Mine'dan veya D L C'lerinden elde ettikleri bütün paraları, e, Ukrayna'da bu savaştan etkilenen sivil mağdur olan insanlara yardım için kullanacaklarını söyledi. Bunu da yapmanın en iyi yolu Ukrayna'da e, Ukrainian Red Cross diye bir e, kuruluş var. Bizim Kızılay gibi. Orada işte bu sivillere, e, bu normal işte depremden etkilenen, e, bu doğal afetlerden etkilenen insanlara yardımcı oluyorlarmış. Ama şimdi işte savaş olduğu için savaştan mağdur olan o sivillere yardım için e, şu an e, harekete geçmişler. E, eleven bit Studios'da işte Polonyalı bir şirket, e, komşularımıza hani yardım etmek istiyoruz diye e, böyle bir şey başlatmışlar. Çünkü oyunun da teması şu an e, orayla birazcık bağdaştırılabilir tabii. E, burada da savaş içinde kalan sivillerin hayatlarını yaşadığı zorlukları görüyoruz çünkü oyunda. İşte eğer şu an için e, üç Mart'a kadar eğer bu oyunu almak istiyorsanız ve ilginiz varsa şu anda hatta yüzde yetmiş beş indirimde alıp oyunu hem böylece mağdur insanlara da destek verebilirsiniz Ukrayna'daki. E, onu bilgilendirmek istedim size ilk başta. Oyuna başlamadan önce. Ben de çünkü e, D L C'lerini aldım oyunun. Ya en azından küçük bir para ama olsun. En azından bir yardım yani. Ee, küçük müçük demeyeceksin yani. En azından belki çok ihtiyacı olan bir insana o an için mesela ne bileyim bir yiyecek olur, su olur. O zaman bile yani şu an mesela e, çok küçük bir şeymiş gibi geliyor ama ya düşünsene mesela beş gün boyunca durmuşsun, hiç yemek yememişsin falan mesela. Bir anda yemek geliyor mesela destek olarak. Ee, bilmiyorum yani çok küçük demeyin yani. E, yedi liradan sekiz liradan ne olacak lan falan demeyin yani. Hakikaten olur. Bir şeyler olur. Alın. Destekleyin. Güzel bir şey yapıyorlar. Üçüne kadar zaman var. Ee, o yüzden yani eğer alabiliyorsanız zaten patatesle bile çalışacak bir oyun. Alın, destekleyin adamları. Neyse. O zaman bunu aradan çıkardığıma göre hadi bakalım bu oyuna dalalım. Bu oyun birazcık depresif bir oyun söyleyeyim başında. Daha önceden ben oynadım bu oyunu iki kere. Ee, bir kere bitirdim galiba. Bir keresinde Şey yaptı. Ee, işte oyunu falan öğrendim. Tabii bu kaç sene önce oluyor. Oyun ilk çıktığı zamandan falan bahsediyorum. Arada bayağı bir e, Final Cut falan diye yeni şeyler eklemişler. Aynen bu. Bunu açacağız. Bu en son ekledikleri Final Cut içeriği işte. Ekstra şeyler ekliyormuş. Ee, bir de buradan karakterleri seçebiliyoruz. Ama ben karakterleri seçmeyeceğim. Çünkü burada en O P olan karakteri biliyorum ben. O da bu. Roman. Ee, adam bildiğin Punisher gibi. Ee, gönderiyorsun böyle bir tane şeylerin kampına falan, ee, ne der, haydutların kampına gönderiyorsun. Herkesin içinden geçiyor oğlum. Şey çok O P bir karakter yani. Herkesi öldürüyor. Üzerine bir de lootlarını alıyor. Geliyor yani. Bir de haydut falan kötü insanlar öldürdüğü zaman insanlar normalde iyi insan öldürdüğün zaman mesela vicdan azabı çekiyor. Depresyona giriyor falan, sonra kendini öldürüyor. Ama haydut öldürdüğün zaman mesela öyle bir şey yok. Hiçbir zaman mesela karakter e, vicdan azabı çekmiyor. Çünkü şerefsizler zaten gebersinler lan diye. Pislik insanlardı zaten. Daha dünyayı daha bir insanlara daha iyiliğin dokundu diye düşündükleri için adamların öyle bir zorluk da yaşamıyorlar. Ama bir saniye, burada Final Cut'ı seçince bir aa karakter açılıyor yeni bir. Aa, bunlarla oynayalım ya. Zlato, Livia, Marco. Bunları bilmiyorum ben. İyi olur. Hı, aynen bak daha önceden ben bunlarla survive etmişim. Kveta, Paule, Anton ve Zlata. Bir de şöyle iyi yanı da var. Bu iki karakter olduğu zaman Roman ve Kate'i iki kişi iki tane boğaz beslemen gerekiyor. Bu da çok büyük bir avantaj This War of Mine'da. Çünkü yiyecek yok hiçbir yerde. Ee, tabii ilk başlarda yok. Sonlarda zaten krallık kuracağız biz. Ee, neyse o zaman bunlarla başlayalım. Zlato, Livia ve Marco Final Cut'mış. Hadi bakalım. Birinci gün. Welcome to Hell yazıyor arkada da. İşte görüyorsunuz değil mi? Tarih kitabında adı yazsın, büyük bir lider olarak anılsın diye. Milyonlarca insan ölümüne sebep oluyor ya. Hmm, bunları çevirmemişler. Ee, savaş herkesi şaşırttı. İlk başta insanlar şok içindeydi. Ee, Bu yeni gerçekte uyum sağlamak için e, çabalıyorlardı. Şimdi ise sadece e, önümüzdeki yarını görmek için hayatta kalmaya çalışıyorlar. Yiyecek, erzak arıyorlar ve tehlikeden kaçınmaya çalışıyorlar. Oo, Livia savaştan önce hamile olmuş. Peter yemek bulmaya gittiği zaman geri dönmemiş. Kocası olan Peter. Ee, ve Livia kocasını aramaya başlamış umutsuzca. Ya umutsuzca değil, desperately aslında. Ee, yani çaresizce, çaresizce aramaya başlamış. Sonradan Marco ile tanıştı. Ee, İtfaiyeci, eski itfaiyeci ve Zlata ile ee, müzik okulu öğrencisi. Oo, yalnız var ya, biz bu üçlüyü olmaz. Olmaz yani Marco, ne yapacağız? Her şey sana kaldı, o söyleyeyim. Ee, ve birlikte kalıp hayatta tutunmaya çalışmışlar. Hayatta kalmak için birlikte ee, işte devam etmeye karar vermişler diyor. Neşe kaynağı Zlata. Savaş başladığında müzik akademisine daha yeni kabul edilmiştim. Çok fazla planım, çok büyük hayallerim vardı. Gitar çalar, erkeklerle çıkar, dans ederdim. O erkeklerle çıkar kısmı önemli. Evet, onu eklemek gerekiyordu tabii. Erkek kardeşim Tedya her zaman beni gülümsetirdi. Şimdi hepsi yaşadığımız bu cehennemle örtülü bir rüya gibi geliyor. Ama hala bir gün bu savaşın bitip hiçbir şey olmamış gibi kendi hayatlarımıza döneceğimizi umuyorum. Livia, iyi aşçı, hamile. Hayatım kolay değildi ama daha iyiye gidiyordu. Peter ile tanıştım ve bir anda her şey daha anlamlı gelmeye başladı. Birlikte yaşamaya başladık. Ben hamile kaldım ve savaş patlak verdi. Bu çocuk, ondan bana kalan tek şey. Kanaatkar, iyi aşçı. Hmm, tamam, iyi aşçı, kanaatkar. Daha ağlayacak galiba değil mi? Üzerine tıklayınca bir şey yazmıyor. Tamam. Marco. Polo. Neyse tamam. Daha önceleri cehennemi yaşadığımı sanırdım. Ben bir itfaiyeciydim. Hatırlayamadığım kadar çok sefer yanan binalara hayatlar kurtarmak için girdim. Ama o zamanlar alev dediğimiz ortak bir düşmana karşı toplamış bir ekibimiz vardı. Şimdiler ise eski komşularınız sizi sırf farklı bir dil konuştuğunuz için öldürebilirler. İşte asıl cehennem bu dünyadaki.
Of. Ama hikaye yaz- yazımları o kadar iyi ki insan harbiden depresyona giriyor lan. Some parts of are still here. Hmm, bunu mu tamamlayacağız? Radyoyu mu tamamlayacağız? Al hepsini. Bu arada da kanalda daha önce e, Seed Survival oynadık ya. Seed Survival bu oyundan etkilenip işte e, eski tarihe uyarlanmış bir oyundu. E, This War of Mine asıl e, bu temayı e, başlatan, bu oyun türünü başlatan ilk eser. Oyunu hatta hatırlıyorum, eskiden oynardım da abim gelip söylüyordu. Oğlum niye oynuyorsun bu oyunu, ne kadar depresif oyun diye. <laughs> Harbiden öyle. Oyun bayağı depresif. Ama gerçekler de öyle. Basit soba. Sandalye. Hmm. Şimdi yatak yapmamız gerekiyor. Bir de e, atölye yapmamız gerekiyor bizim. Metal atölyesi. Bıçak gibi araçlar yapma, kürek, aynen bu lazım bize. Ee, şimdi benim eskiden bir taktiğim vardı. Şöyle yan yana koyarım bunları. Aa, zaten tamam, onların belli slotları. Buraya başka bir şey koyamıyoruz. Hmm, atölyeyi buraya koymak mantıklı mı sizce? Bunları düşünmem lazım şu an için. Sonra ileride çünkü e, bunlar hep zaman kazandıracak bize. Şuraya koyabiliyor muyum? Hayır. Buraya. Buraya koyabiliyor muyuz? Hayır. Buraya koy. O buraya hayır. Tamam, burası olacak ya. Çünkü buraya da ocak gelecek. Yerleştir. Tamam, ilk gün bir şey yemesek olur. Zlata açıyor oraya, tamam. Zlata bırak sen onu. Sen şurayı aç. Arkadan. Hop. Ne oluyor? Evet. Şurayı da açalım. <clears throat> Güzel.
Bunlar sonrası için kürek nedir? Dört tane odun. Levye kırılmadan önce kapıların arkasına bakmak için kullanılan ev yapımı alet işini yavaş ve gürültülü bir şekilde yapar. Hmm. Tek kullanımlıktır. Fakat kilitleri sessizce ve kolayca açar. Hmm. Levye ile peki adamın kafasına vurabiliyor muyuz? Ben şimdi bu oyunu daha önce oynadım. Ee, ve o güzel. Ama aradan işte çok ara ge- zaman geçtiği için aradan çok ara geçtiği için aradan çok zaman geçtiği için hatırlamıyorum çok şeyi. O yüzden sizle birlikte tekrardan keşfedeceğim. Ama merak etmeyin, ee, bu kayıtta yapacağız yani. Bu oyunda iyiyim. <laughs> Üçüncü günde öldü. Geç abim sen öyle. Sen yine üstte devam. Ee, sen de buraya. Aşağıya nereden iniyor buradan? O küp şeker gel. Niye oturuyorsun Livia? Kalk Livia. Livia sen de şunlara git. Aa, orada sandalye varmış çünkü ben sandalyeye oturmuştum. Pardon Livia, benim hatam. Hamile kadını neden çalıştırıyorsun diye soranlar olabilir aranızda. Çünkü çalışmamız lazım. Herkesin çalışması lazım. Eşya arıyor sonuçta, sadece bir şey olmaz. <laughs> Dedi ve yok tamam. Sana başka ne yaptırabiliriz ki? Ocağı inşa ettirebiliriz. Aslında sana yetenekli yağmacı, neşe kaynağı. Ya evet, sana ocağı inşa ettirebiliriz. Okey. Burayı da açtık. Aşağı ineceğiz. Ocağı. Aslında bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye. Yağmur suyu toplayıcısı bize bu lazım. Su bitebilir sonradan. Bir de radyo da lazım da. Radyo galiba var zaten. Ee, basit soba şu an için kış. Ne kadar ileride, hava sıcaklığı kaç? Neyse önce bir yağmur suyu toplayıcısı yapalım. Ee, buradan akar değil mi su? Onunla alakalı bir şey olduğunu zannetmiyorum ama. Ee, buraya çıkış buradan tık diye. Tamam, buraya koy. Burası güzel. Yerleştir. Sen tam onu yapıyorsun. Sen de bunu yap.
Bu hepsini alı tıklayınca mesela taktiği atıyor muyum? Santigrat. Kalem efekti tam ekran yüksek. Tam bayağı bir yiyecek çıktı. üç tane. Burası tamam. Burası tamam. Marco sen alt aşağıyı hallet. Livia e, filtre yapacağız. E, filtre bir tane yap. Tamam. Burada radyomuz var zaten ya. Aynen. Koş Livia koş. Biz kütüphane gibi bir yerdeyiz galiba. Oğlum burayı ısıtması çok zor olur. Biz niye böyle bir yere sığındık ki? Başka bir yere gitmek daha mantıklı olurdu aslında. Zlate ne yapıyorsun? Zlata. Oo. Burayı buradan atlayıp gelebiliyor muyuz acaba ya? Neyse artık çok geç. Oradan atlama zaten büyük ihtimalle çok yüksek orası. Okey. Kapat kapıyı da soğuk girmesin. Ha, orası içerisiymiş zaten. Burası kapalı mı? Bu tam olarak soğuk giriyor mu girmiyor mu onu bilmiyorum ama ne bileyim kapatalım, daha şık duruyor, daha evimsi duruyor. Marco. Ee, Zlata sen ne yap biliyor musun? Yani şuraya Hah, Livia dinleniyor. Al onları da, Marco'yu da açalım buraya da. Evet, saat yedi oldu. yedi buçukta bitiyor değil mi? yedi onda mı bitiyor ya da? Bak yedi buçukta ama. Oo güzel. Yiyecek bir sürü eşya. Ee, yatak yapmamız gerekecek. Onun için Bileşenler lazım. Tamam Marco, sen. Tamam durun. Olduğunuz yerde durun. Tık. Gerisinde de bitsin bu gün. Gidelim. Yağmaya çıkalım. Bolca yiyecek sessiz ev. Neredeyse dokunulmamış duran bir sitenin içerisinde bahçeli ve verandalı küçük evlerin bulunduğu sakin bir bölge orası. Evlerin çoğu halen kullanılmakta. Oradaki insanlar normal bir hayat sürmeye çalışıyorlar. Çalmaya gönüllü olmadığım sürece oraya bakmak için hiçbir nedenimiz yok. Bu arada size bir şey söyleyeyim mi? Yani normal honest gameplay olacak bu. Her ne kadar durum kötü de olsa. Ben çünkü bu sessiz evi biliyorum. Bu sessiz evde bir tane çiftin evine gidiyorsun. Yaşlı çiftin. Böyle seksenli yaşlarında, yetmiş beşli yaşlarında. Giriyorsun, adam sana yalvarıyor hiçbir şeyini almaman için, öldürmemen için onları. Aldıktan sonra tekrardan eve gittiğin zaman da alıyorsun mesela eşyalarını. Adam sana yalvarıyor orada, ağlıyor falan alırken sen. Aldıktan sonra gidiyorsun mesela üç gün sonra falan tekrardan geri dönüyorsun, ölmüş oluyorlar. Ben onu görünce çok çok kötü yapıyor lan insanı. Bu oyun zaten o yüzden çok başarılı. Böyle böyle minik detaylar ee, ne bileyim abi, oyun değil ya bu, sanat yani bildiğin sanat eseri ya. İnsanı düşünmeye itiyor. Her ne kadar bir mesela resme baktığı zaman seni düşünmeye itiyorsa bunda da aktif olarak bir şeyleri yapıp sonradan düşünmeye itiyor senin. Senle nöbette duralım. Sen uyu, senle yağmaya çıkacağız. Yıkılmış oyuncak mağazası. Bu oyuncak mağazası eskiden Pogore'nin çocuklarına mutluluk getirdi. Artık onlardan savaş zoruyla alınan mutluluğun sessiz bir hatırası oldu. Biraz yiyecek, çok miktarda malzeme, bolca ilaç, bolca parça. Bolca parça iyi. Okul birçok kez bombalanmış. Ne yazık ki sütunların çoğu yıkılmış. Kürek ya da e, başka ağaçlar, ay, araçlar getirmek iyi bir fikir gibi görünüyor. Bina sığınmış evsizler olabilir. Biraz yiyecek, bolca yiyecek, bolca malzeme, çok miktarda, bolca, çok miktarda. Tamam, bize parça lazım ya. O zaman buraya gidelim. Al bir tane Picklock'u. Hadi gidelim. Şimdi geceleri dikkatli olmak lazım. Karakter geceleyin ölürse gidiyor direkt. Duydum ki bombaladı, bombalandığı sırada derstelermiş zavallı çocuklar. Hatta size bir şey söyleyeyim mi? Şu fare insan değil. Orada fare var. Bunları bile hatırlıyorum, inanılmaz ya.
Bende yalan yok abi. Ben size <clears throat> sanki oynamamış gibi gelip de her yeri böyle yeniden yapıyormuşum gibi yedirmem yani. Daha önceden oynadım biliyorum birçoğunu. Oo, burayı da öldür. Ama mesela buralar aklımda kalmamış. Hmm. Burada iki tane yer var. Ee, buradan tık diye çıkarsak öyle gidebiliriz. Aç abicim burayı. Evet, bekleyeceğiz. Keşke bir kürek falan olsaydı. Ah Marco. Ah Marco. Ah keşke. Keşke. Ee, evet. Abrakadabra. Güzel. Aa, şurası da mı lootlanıyordu? Güzel güzel, bayağı parça çıktı. Şuradan üstte de tırmanılıyordu galiba. Ah tamam. Ne atabilirim? Hiçbir şey. Lan ne oluyor? O ses efektleri falan yeni etkilenmiş galiba. Tamam. Burayı sonradan döneriz. Bir de sırt çantasından mesela bu itemları bırakabiliyoruz. Hmm, tamam. Hazır süre varken o zaman itemları falan toplar belki girişe bırakırım. Harbiden arkadan bir tane sniper takır tukur indiriyor milleti. Vay yavşak. Oo, burası çok iyi ya. Buraya bir tane kürek de geldik mi burası rahat yani. Hmm, bir de testere lazım. Tamam. Testere artı kürek. Hatta ona bile gerek yok. Ya testere ya kürek. Ya testere ya kürek olacak buraya.
Şurada da bir tane adam var galiba. Yatakta yatan böyle. Yatakta oturan. Değil mi? Yine yiyeceklerimi çaldılar. Aa, oturmuyormuş. Evet, dostlarına daima güvenebilirsin. Ne yapıyorsun başkan, nasılsın? Hiç umut yok. Mesela yumruğa geçip de bu adam falan saldırabiliriz de çok ee, salakça bir hareket olur. Bak bunlar oturuyormuş. Buraya başka gelirken getirmemiz gereken bir şey var mı? Ona bakıyorum da şu an. Bir de şurada ha iki tane testere getireceğiz. Nasılsın yeğenim? Ha bu arada bir, burada biri olduğunu biliyordum. Bilmiyordum ha. Oğlum ben niye okuyamıyorum lan? Herhalde yazılar çok küçük. Ondan mıdır nedir? Neyse beyler, hadi görüşürüz. Ha şurada bir hanımefendi varmış, kusura bakma. Beyler ve bayanlar. Diye düzelteyim. İki testereyle geleceğiz buraya. Çıkıyorsun değil mi? Bu arada çıkamayabilir ya. İki testere. Aa burada adamların bir de ilaçla birlikte bir şey mi ne takas ediyordu da neyse artık. İki testereyle geleceğiz buraya. İki tane testere yapabilecek miyiz bakalım bugün. Güneş doğuyor, gitmem gerek. Bu güneş doğuya gitmem gerek olayı da eğer güneş doğduğu zaman geri gitmezsen sniperlar falan daha rahat görüyor milleti. Ondan dolayı karakter ee, riske atıyorsun. Karakter artık gelmiyor. Diğer gün gelirse. Mesela birinci gün gelemedi, yapamadık mesela, çıkamadık. İkinci gün kayboluyor. Üçüncü gün mesela gelirse geliyor. Bazen yaralı geliyor, bazen dönmüyor. Hiç. Gece sakindi. Marco erzak arıyordu ve bazı ilginç eşyalar getirdi. Evet. Bu oyun böyle bir oyun işte. Aç yorgun şimdi karakterler aç yorgun. Bunları eee, doyuracağız. Kötü uyudu. Aa Livia. Olmaz ama. Bak uyuttuk o kadar. Yatak. Burada yatak hangi yatağa yattın Livia sen? Yatak yok. Yerde yattı değil mi? Burası soğuk olmadığı için şanslıyız. Yani yirmi bir derece gayet iyi. Bayağı sıcak hatta. Evet. O zaman burada noktalayalım bu bölümü. Eğer hoşunuza giderse beğenmeyi unutmayın. Ona göre ben de bundan sonra yani devam olarak artık beğen- bir tane video yükleyeceğim. Beğenilirse devamını yükleyeceğim. Çünkü diğer türlü kanalı da bayağı etkiliyor. Onu fark ettim.
Ee, eğer severseniz, hoşunuza giderse devam ederiz. Ee, benim çok sevdiğim bir oyun. Şahsen ben devam etmek isterim. Ama tabii size kalmış. Bakalım, görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.